En son hadisi kutsi olarak naklettiği bir terazi düşünün. Terazinin bir kefesine 7 kat gökleri koyun ve o gökleri süsleyen her şeyi koyun. 7 kat yeri koyun. Diğer tarafına ise sadece La ilahe illallah kelime-i tayyibesini koyun. La ilahe illallah kelime-i tayyibesi ağır basar. Bu kadar kıymetli bir zikirdir demişti. Neden? Çünkü bu kelime-i tayyibenin evvelinde nefi, yani Allah'tan başka ne varsa onların ilahlıklarını nefyetme, asla böyle bir şeyin olmadığını, olamayacağını, sonunda ise ispat var. İllallah diyerek ilah sadece Allah'tır, o var. Şimdi inşallah biraz daha genişletecek konuyu İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve mâ sivel hakkı celle ve alâ minel âfâki vel enfus. İnsanın gerek dış dünyasından gerekse iç dünyasında Allah'tan başka ne varsa kulluhu muttesimun bisimetil keyfi vel kem. Onların hepsi keyfiyet ve kemmiyet dediğimiz nitelik ve nicelik ile vasıflanırlar. Yani biri bir şey diyecek olsa onun boyu ne kadar, eni ne kadar, eğer başı olan bir şeyse gözü var mı başında yok mu, varsa hangi renk, hep tasvir ister. Yani keyfiyet dediğimiz budur. Allah'tan başka ne varsa ondan bahsedildiğinde hemen keyfiyeti sorulur. Halbuki Allah Teala'nın keyfiyeti yoktur. Dolayısıyla keyfiyeti olan hiçbir şey ilah olamaz. Olması mümkün değildir. Çünkü Allah'ta keyfiyet ve kemmiyet söz konusu değildir. Bunlar yaratılmışlara verilen özelliklerdir. فَكُلُّ مَا يَتَجَلَّا ف۪ي مَرَايَا الْآفَاقِ وَالْاَنْفُسِ. İnsanın dış dünyası ve iç dünyasındaki aynalarda tecelli eden her şey yekûnü keyfiyen ve kemmiyen, mutlaka keyfiyeti olan, kemmiyeti olan bir şeydir. Dolayısıyla onun ilah olması söz konusu değildir. Zaten dersiniz ki ilah olduğunu iddia eden kim? İlahtan ne anlıyorsunuz? İlah emirlerine uyulan, yasaklarından kaçılandır. Dolayısıyla şu anda farkındadır veya değildir dünyadaki insanlar. Uymuş oldukları sistemlerin hepsi bir ilah olarak onlara dayatılmaktadır.
Bunu böyle anlarsak işin hakikatına varırız. Çünkü Allah Teala'ya tapmak ne demektir? Allah Teala'ya tapmak, ondan gelen emirleri, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen emirleri yerine getirmek, yasaklardan sakınmaktır. Yani İslam'dır. Yani İslam sistemidir. O sistem içerisinde yer alan emir ve yasaklardır. Onları yerine getirmek Allah'a tapmaktır. Dolayısıyla onları değil de onlar yerine beşer, yani insan aklının, ki insanoğlu aklını nefsine tabi kılarak uydurmuş olduğu sistemler var. Onlara uymak Allah muhafaza eylesin. Kalbine yerleştirmekten Allah muhafaza eylesin. Zorunlu olarak belki yaşatılırsınız ama kalbinizde asla bunlara yer vermeyeceksiniz. İmanın gereği budur. İmanın gereği önce nefyetmektir. La ilahe derken, hiçbir ilah yoktur derken neyi nefyediyoruz? İlah olduğu iddiasıyla ortaya çıkanların hepsini nefyediyoruz. İlah iddiasıyla ortaya çıkanlar ne derler? Allah'ın emri karşısında emir koyarlar. Allah'ın nehi karşısında nehi koyarlar. Onu yaparlar, başka bir şey yapmazlar ha. Dolayısıyla bunlar keyfidir diyor. Feyekunu mustahikkan linnefyi. Madem ki bir şeyin keyfiyeti var, yani eni boyu şusu busu, kemmiyeti var, nicelik birdir, ikidir, üçtür, beştir. Böyle olursa bunlar nefyi hak ederler. Yani bunları sileceksin kalbinden. Bunlarda asla ilahlık söz konusu olamaz. Femalumuna ve mevhumuna ve meşhuduna ve mahsusuna kulluha muttasifetun bil keyfi. Bizim bilgimiz dahilinde olan hissettiklerimiz, vehimlerimiz, müşahede ettiklerimiz ve hissettiklerimizin hepsi keyf ve benzeri olmakla vasıflanmaktadır. Öyledirler. Dolayısıyla onlardan ilah söz konusu olamaz. Ve müktenifetun bi uyubil hudusi vel imkan. Yaratılmış olma ve mümkün olma kusurlarıyla kuşanmışlardır. Yani Allah'tan başka ne varsa insanların ilah dedikleri yaratılmıştır. Yaratılmıştan ilah olmaz. Çünkü onlar sonradan meydana getirilendir. Onlar mümkün varlıklardır. İnsanoğlu mümkün varlıktır. Mümkün varlık ne demek? Allah Teala yarattı da var oldu demek. Allah Teala yaratmasaydı var olmayacaktı demek. Allah Teala vacibul vücuttur. Yani haşa ve kella birinin var etmesiyle var olan değil, etmeseydi olmayacak olan değil. O vasfı taşıyan insanlardır.
Dolayısıyla ilahlık vasfı yaratılmış olan, imkan dahilinde olanlarda olamaz, olması da mümkün değildir. İlahlık vasfı sadece Allah'a aittir. Onun için la ilahe illallah kelime-i tayyibesi çok önemlidir. La ilahe derken hiçbir ilah yoktur diyorsun. İllallah, Allah'tan başka. Yani sadece ilahın Allah olduğunu ifade etmiş oluyorsun. Bu çok mühim bir zikirdir. Dilimizi buna alıştıralım ki son nefesimiz la ilahe illallah ile olsun inşallah. Beyne malumena ve mahsusena, bizim bilgimiz dahilinde olan hissettiklerimiz menhutun ve mec'ulun <clears throat> önemli bir ifade. Diyor ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu, bizim malum dediğimiz bilgimiz dahilinde olanlar ve hissettiklerimiz nedir? Aklımızın ürünü, elle yontulan mamullerdir. Başka bir şey değildir. Öyle şeylere tapılabilir mi yahu diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bir insan böyle bir şeyi nasıl düşünebilir? Her şey yoktan var eden Mevla Teala'nın yaratmış oldukları var ve onları yaratan Allah var. Yaratılana tapmak ne demek, Allah muhafaza eylesin. Yaratan Allah'a tapılacaktır. Onun dışında hiçbir şeye tapılamaz. Bir Müslümanın gönlü bunu asla kabul edemez. Bir Müslümanın kalbinde bu asla yer edemez. Müslümanın kalbinde yer etmesi gereken şey tektir. O da Mevla Teala'nın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göndermiş olduğu gerek itikadi gerek ameli anlamdaki tüm ahkamdır. Onun dışındaki hiçbir ahkamı Müslüman gönlüne yerleştiremez. Bunu kabul edemez. İmanın gereği budur. Ha, bu konuda dikkatli olalım. <clears throat> Çünkü şeytanın hileleri çoktur. Desiseleri çoktur. Artı insan yaşamış olduğu hayata inanmaya başlar. Allah muhafaza eylesin. Yaşadığı hayatı dünyada olması gereken hayat budur şeklinde algılamaya başlar. Mevla bundan tüm Müslümanları muhafaza eylesin. Biz yaşayacak olduğumuz hayatın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı hayat olduğuna inanmak zorundayız. İmanlıyız, imanımızın gereği de budur. Bunun aksi de söz konusu değildir, olamaz.
Bakınız İmam Rabbani Kuddise Sirruhu diyor ki ve tenzihu ellezî yeteallaku ilmuna bihi, bizim bilgimizin taalluk ettiği, ilgili olduğu tenzih, Mevla Teala'yı tenzih etme diyoruz ya, aynı teşbihin bizzat kendisidir. Çünkü biz müşahede ettiğimiz şey var. Mesela bir şey görüyorsunuz, Allah bu değildir diyorsunuz. Bu nedir? Allah buna benzemez demiş oluyorsunuz. Yani bizim yaptığımız ancak bu kadarıdır. Vel kemalüllezî hu alâ miktâri fehmina aynu naksin. Mevla Teala kemal sıfatlarla muttasıftır diyoruz. Bizim kemal dediğimizden zahirde anlayacak olduğumuz nedir? Gördüklerimiz kadardır. Kemal şu kemal ermiştir, budur dersin. Ama Mevla için kemal sıfatlar de ama tasvir yapma. Çünkü senin yapacak olduğun tasvir noksanlıktan ibaret olacaktır. Ve kullu mâ yekûnu mütecelliyen lenâ. Bize tecelli eden her şey, ev mekşûfen ev meşhûden veya açılan veya müşahede edilen fehuve gayrul hakkı sübhânehu ve teâlâ. O noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala'dan başkasıdır. Neden? Çünkü dünyada Allah'ı görmek yoktur. Ve ve Teala vera el vera. Allah Teala ötenin ötesidir. Dolayısıyla Mevla Teala'yı dünyada görmek diye bir şey yoktur. Bunu biri söylüyorsa bilin ki yalan söylüyor. Neden? Çünkü Musa Aleyhisselam Mevla Teala'yı görmek istediğini açıkça ifade etti. Allah Teala ona inneke len terani. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke len terani. Hiç şüphe yok ki sen beni göremezsin. Mevla Teala peygamberine bunu söylüyor. Musa Aleyhisselam'a bunu söylüyor. Öyleyse biri çıkıp diyorsa ki ben Allah'ı gördüm, gördüğü Allah değildir. Haşa ve kella, Mevla'yı dünyada görmek yoktur. Mevla'yı ahirette görmek vardır. İnşallah bir sonraki bölümde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıktığında iki rivayet var. Bir rivayete göre orada da Mevla'yı görmemiştir diyor. İbn Abbas'tan yapılan rivayete göre Mevla Teala ancak ahirette görülür. Dolayısıyla Allah Teala onu Miraç'ta ahirete aldı ve kendini ona gösterdi rivayeti de var. Bu kadar, bunun dışında bir şey yok. Demek ki dünyada Allah Teala'yı görmek diye bir şey yoktur. Nitekim Allah Teala Musa Aleyhisselam'a onu söylüyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke len terani. Hiç şüphe yok ki sen beni göremeyeceksin. Mevla'yı görmek dünyada yok. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu bunu der.
Mevla Teala'nın zatı paki sübhaniyesi mi derdi? O vera el veradır. Dünyada onu görmek yok ama görür gibi olmak var derdi. Görür gibi olmak ne demektir? Görür gibi olmak demek yaptığı her şeyi Allah beni görüyor, bunu kafasına ve gönlüne yerleştirmiş. Yaptığım şey Allah'ın rızasına uyuyor mu, uymuyor mu? Uyuyorsa yapıyor, uymuyorsa yapmıyor. İşte bu Allah'ı görür gibi olmaktır. Yani tüm hayatını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi sadece Allah'ın rızasına uygun olarak yaşamaktır Mevla Teala'yı görür gibi olmak. Mevla hepimize nasip etsin bunu. Seyri sülükle ilgili bir mektup vardı. Onu okurken ağır bir mektuptu. Sürekli Efendi Hazretlerine sorardım. Efendi Hazretleri şunu aklına sok derdi bana. Mevla Teala'nın zatı paki sübhaniyesi aynen bu ifade gibi. Vera el veradır. Yani bir kulun Mevla Teala'nın zatı paki sübhaniyesini görmesi diye bir şey dünyada yoktur. Görür gibi olmak vardır. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi. Allah Tebareke ve Teala hikayeten anil Halil aleyhisselam. Hazreti İbrahim'den hikaye ederek Mevla Teala buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Etabudune ma tenhitun. Ellerinizle yonttuklarınıza mı tapıyorsunuz? Vallahu halakakum. Allah Teala sizi yaratandır. Ve ma ta'melun. Yaptıklarınızı yaratan da odur. Bu ne garip şeydir. İnsanoğlu eskiden böyle idi. Şimdi de değişik suretleri var. Eliyle yonttuğuna tapıyor, Allah muhafaza eylesin. Biraz sonra İmam Rabbani Kuddise Sirruhu söyleyecek. Yontma işlemi sadece elle yontulan heykel değildir. Bir de fikirle yontulan var. Fikirle ortaya konan var. O da günümüzdeki uygulama ki o da İslam sistemi dışında tüm sistemlerdir. Bunun adına komünizm deyin, kapitalizm deyin, ne derseniz deyin, hangisi olursa olsun bunların hiçbiri Müslümanın asla kabul edeceği bir şey olamaz. Bunu ben demiyorum ha. Biraz sonra İmam Rabbani, belki bugün okuyamayacağız diye önceden söyledim. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bunu söyleyecektir. Oraya gelmiş, onu söyleyeyim bari. Madem geldik bugün orayı okumadan gitmeyelim. Ve menhutuna, bizim yonttuklarımız, kulluhu mahlukul hakkı subhanahu ve teala. Hepsi noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala'nın yaratmış olduğu şeylerdir ya.
Biraz önce İbrahim Aleyhisselam'a söylendiği gibi. İbrahim Aleyhisselam kavmine söylüyor bunu. Mevla Teala da ayet-i kerimede bize böyle anlatıyor onu. اَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ. Ellerinizle yonttuklarınıza mı tapıyorsunuz? Sizi de o yonttuklarınızı da yaratan kim? Allah Celle Celaluhu. Yani siz Allah'ın yaratmış olduklarına mı tapıyorsunuz? Allah'a tapmanız gerekirken, onun emir ve yasaklarını dikkate almanız gerekirken, yontup arkasına sakladığınız ve hakkında emir ve yasaklar icat ettiğiniz kişilere mi tapıyorsunuz? Bu ne garip şeydir yahu. Bu insanoğlunun nefsi ne acayip bir şeydir. Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu bu kürsüden derdi. Bu nefis çok acayip bir şeydir. Islah edilmezse insanın aklına gelebilecek en son şeyi yaptırır insana. Yapıyor zaten insanlar şu anda. Yeryüzünün hiçbir yerinde huzur var mı şu anda? Yok. Olması mümkün mü? Hayır. Neden? Çünkü yaratıcının emir ve yasakları uygulanmıyor da ondan. Bunu anlamak için başka bir şeye gerek yok. İnsanın nefsi devreye girdiği zaman olacakları kestirmek mümkün değil. İşte böyle bir ortam meydana gelir dünyada. Her yerde kan var, gözyaşı var, zulüm var. Aksi söz konusu olamaz zaten. Adalet İslam'ın ta kendisidir. İslam terk edildiği zaman da adalet terk edilmiş demektir. Hiç kimse hiçbir yerde adaleti aramasın. Bulamaz çünkü. Şimdi bakınız, İmam Rabbani Kuddise Sirruhu diyor ki ve menhutuna kulluhu mahlukul hakkı subhanahu ve teala. Sevaun nahatnahu bi eydina. O yontulanların hepsi Allah'ın yaratmış olduğudur. O yontulanlar ister ellerimizle yontmuş olduğumuz heykeller olsun, ev bi ukulina. İfadeye bakınız. İsterse akıllarımızla ortaya koyduğumuz ahkam olsun demektir bu. Ve evhamina, akıllarımız ve vehimlerimizle yontmuş olduklarımız olsun. Yani o tür ahkam olsun. Yani İslam'da olmayan hükümler olsun. Yani şu an dünyada uygulanan sistemler olsun. Hiç fark etmez. Hepsi Allah'ın yaratmış olduklarıdır. Müslümanın kabul edeceği şeyler değildir. İmanlı bir insanın kalbinde olmaması gereken şeylerdir. Bizim kalbimizde sadece La ilahe illallah var. La ilahe demek hiçbir ilah yoktur. Yani hiçbir beşerin yonttuğu, ister şekil olarak, ister bilgi olarak, ister sistem olarak olsun, hepsini reddediyorum demektir. İllallah, sadece Allah Celle Celaluhu, sadece Allah'ın emirleri Celle Celaluhu, sadece Allah'ın yasakları Celle Celaluhu, sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı boyunca yaşamış olduğu hayattır benim hayatım demektir bu.
Onun için çok kıymetli bir kelimedir bu. Bunu dilimizden düşürmeyelim. Bunu gönlümüzden çıkarmayalım. İçeriği ve manasıyla beraber gönlümüze bunu işleyelim. Mevla Teala bunu zaten bizlere nasip etti elhamdülillah. Asla bizleri bundan ayırmasın. Son nefesimize kadar bizleri bundan ayırmasın. Ahirete bu inanç ve itikatla gitmeyi hepimize nasip eylesin. Leyse bimüstehakkin lil ibadeti. Bunların hiçbiri ibadeti hak eden değildir. İbadet nedir ibadet? Tapmak, neye tapıyorsanız onun söylediklerini, emirlerini yapmak, yasaklarından kaçınmak demektir ibadet ha. Dolayısıyla ibadeti hak eden, tapılmayı hak eden sadece Allah'tır. Onun dışında hiçbir şey tapılmayı, yerine getirmeyi hak eden değildir. Ah gidi efendi Hazretleri. Ah yine ah. İsmini vermeyeceğim bir şey hazırlanıyor. Bir tarihte Efendi Hazretleri Nişanca Camisi kürsüsünden aynen şöyle diyor. İnsanlar ağzını açıp konuşmaktan bile çekiniyor. Öyle bir. Kofin kafalılar. İfadesi aynen bu. Kofin ne demek söyleyeceğim ben. Aynı köyden ya biliyorsun. Bizim köyün tabiri. Kofin kafalılar. Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti dururken kalkmışlar insanları idare etmek için bir şeyler yapıyorlar. Ne yapacaksanız Allah'ın kitabından, Resulullah'ın sünnetinden yapacaksınız. Kofin kafalı ne demek? Kofin ne demek daha doğrusu? Kofin, bizim köyde bir sepet var, her tarafı örülüdür. Bir de kofin var. Sepette her şeyi taşırsınız sırtınızda. Bir de kofin var, o da sırtta taşınır. Onun içerisine hayvanların altına serilecek olan yapraklar konulur. Kadınlar onlarla taşırlar o yaprakları eve. Nasıl bir sepettir bu? Etrafı böyle büyük deliklerle açık olan bir sepettir. Çünkü yapraklar büyük olduğundan dolayı ondan çıkmaz, düşmez. Ona kofin derler. Yani kafasının bir tarafından vuruyor rüzgar, öteki tarafından çıkıyor. Kafanın içerisinde hiçbir şey yok. Kafasının içerisinde bir şey olan Allah'ın kitabını, Resulullah'ın sünnetini önüne koyar. Ona göre bir hayat yaşamak için düzenleme yapar. Onun dışında yapılan işte o kofin kafadır demek bu. Kofin kafadır. Rabbim bizi uyandırsın. Her şeyi de anlatamıyorum ama Allah rızası için işaretlerden bile bu konuyu anlamaya çalışın ya. Çünkü imanla alakalı bu konu. Bizim derdimiz tek şeydir. Tüm inanan kardeşlerimizin itikadi zedelenmesi hiç olmasın. Gönüllerinde bu söylenenden başkası bulunmasın. Yaşantısında eksikleri olabilir, kusurları olabilir. Mevla Teala hepimizi affetsin. Hepimizin kusurları var. Ama itikat konusu Çok önemlidir. Zedelenmeyi kabul etmez. Asla kabul etmez. Onun için çok ama çok fazla uyanık olmak lazım. Peki. Bu başlıkta kalabiliriz inşallah. Daha sonra devam ederiz bunu. Risale-i Kutsiye'den de kısa bir şey okuyayım inşallah. Aziz menkuldür çun el ilmu ilman, el ilmu ilman. Aziz kardeşim diyor, nakledilir ki el ilmu ilman, ilim iki ilimdir. İki çeşit ilim var. Gönül ilmi biridir, oldu beyan. Bu iki ilimden biri gönül ilmidir. Tasavvufta o işe yarar zaten. Nitekim buna dair diyor Büyük Şeyh Efendi, geride açıklamalar yapılmıştı. Onun için o olduğunu zaten söyledik diyor. İkinci cümleye hücceti rıdvan. Bulalar hem araya ilmi vicdan. İlimlerden ikincisi ise şeriat ilimleri. Şeriat ilimleriyle kişi neyi elde eder? Rıdvanı, yani Allah Teala'nın kendisinden razı olmasını. Yani şeriatta senin neyi yapman helal, neyi yapman haram, bunlar açık bir şekilde beyan edilmiştir. Dolayısıyla sen helali yaparsan, haramdan kaçınırsan Allah'ı razı etmiş olursun. Mevla Teala'nın kulundan razı olmasının yolu budur. Bundan başka yolu da yoktur. Tek bir yolu var, nedir o? Şeriat-ı garrayı hakkıyla yaşamaktır. Hemen mürşit olup hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Bu konuda sizin elinizden tutacak olan da mürşid-i kamildir. Onu bulup Mevla'ya salim bir şekilde vuslatı gerçekleştirmek gerekir. Mevla Teala hepimize bunu nasip eylesin. Allah Teala hakkımızda kötü düşünenlerin o düşüncelerini öncelikle yok etsin. Eğer düşünceler kendilerinde yok olmuyorsa kendilerini yok etsin. İslam'a zarar vermek isteyenlere ya Rabbi fırsat verme. Senin dinini hakkıyla yaşamak isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbi senin şu ahir zamanda yolunu kılını kılı kırk yararak yaşamaya çalışan ve hayatını öyle geçiren Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu'yu bize nasip ettiğin için sana sonsuz şükürler olsun. Yoksa inanın bu ince düşünceleri ondan başkasından elde etmek de pek mümkün değildi. Allah bunu bize nasip etti. Bizim vazifemiz size inşallah bu konuları hakkıyla aktarmak olacaktır. Mevla nasip eylesin.
İsteğimiz odur ki her inanan kardeşim inancına bir zeval gelmeden inanılması gerektiği şekilde ahirete göçsün ve gitsin. Ve Mevla Teala bunu da bizlere nasip eylesin. Mevla Teala'nın şeriatı garrasını yaşamayı, yaşatmayı, olduğu şekliyle insanlara aktarmayı, hayatımızla insanlara örnek olmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Senin dinine, Müslümanlara zarar vermek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Bu ülkede yaşayan Müslüman kardeşlerimizin eline taş dahi değmesin. Nasip etme kimseye ya Rabbi bunu yapmayı. Kıymetli kardeşlerim, zor zamanda yaşıyoruz. Zihinlerin bulandırıldığı bir dönemde yaşıyoruz. Din adına ortaya çıkıp da dini tahrip etmek isteyenlerin bulunduğu bir dönemde yaşıyoruz. Onun için ehli sünnet vel cemaat çizgisinde olan hocaların sayısını artır ya Rabbi. Sana ram olan bu kullara daha da ram olmayı nasip eyle ya Rabbi. Şeriat-ı garrayı hakkıyla yaşayan, yaşanması için çalışan, gayret eden, okuyan kardeşlerimize keskin zekalar ikram ve ihsan eyle ya Rabbi. Efendi Hazretleri Kuddise ruhunun bizlere bırakmış olduğu bu emaneti hakkıyla yaşatmayı nasip eyle ya Rabbi. Efendi Hazretlerine ahirette yüce mertebeler nasip eyle. Hasan Efendi Hazretlerine sağlık, sıhhat, afiyetler ikram eyle. Bu cemaata zeval olacak hiçbir şeyi nasip eyleme ya Rabbi. Ne düşünürse düşünsünler. Kim ne derse desin. Mevla Teala mümin kulu, samimi Müslümanı tanımlarken Bismillah ve la yehafune levmete laim. Tenkitçinin tenkidinden korkmaz. Ve la yehâfu levmete laim. Tenkitçinin tenkidinden korkmaz. Yani ben İslam'ı yaşıyorum diye biri beni tenkit ediyorsa o kahrolacak. Sen mümin olarak hakiki imanınla Allah'ın dinini hakkıyla yaşadığın için kazanan olacaksın. Ya Rabbi kazananlardan eyle bizi. Kaybedenlerden eyleme bizi ya Rabbi. Senin yolunda hakkıyla yürüyenlerden eyle bizi ya Rabbi. Yolundan zerre miktarı saptırma bizi ya Rabbi. Hak ve hakikat ne ise onu hakkıyla yaşamayı, yaşatmayı, insanlara aktarmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle, onlara merhamet eyle. Salih Hoca kardeşimizle bir anzada 3 sene beraber yattık Rize'de. Talebelik yıllarımızda. Rahmetli olmuş annesi. Rabbim kabrini nur eylesin. Ben o talebelik yıllarında onun çok yemeklerini ve çöreklerini yedim elhamdülillah.
Çok hayırsever, hele bir babası vardı, Allahu Ekber yani. Hakikaten haza adamdı yani. Mevla Teala ikisine de rahmet eylesin. Tüm ölmüşlerimize rahmet eylesin. Mevla Teala yarın pişman olanlardan değil, sevinen kullarından eylesin bizleri. Mevla Teala bu saate kadar beklediğinizden dolayı hepinizden razı olsun. Her saniyenize sınırsız sevaplar ikram eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.